Evet, iki Kasım iki bin on dört Malatya'da Songül Hanım'ın çiftliğindeyiz.
Bir de
<laughs> Yine <laughs> Songül Hanım'la yeğeni kuşburnu topluyorlar.
kuşburnu çay.
Ne yapacaksın Songül Hanım kuşburnunu?
Kuşburnu, kuşburnu çay yapacağız.
Ha, baş.
Kışın e, tüketeceğiz bunu.
Ha, başka.
Sağlığa çok iyi geliyor.
Ha.
E, normalde grip aşısı yapıyorlar. Bence en iyi çözüm bu. Grip aşısını sağlıklı bulmuyorum. Ya biz doğal besleniyoruz gördüğünüz gibi.
Tabii inekler var, sütünüz doğal, değil mi?
Aynen. Tabii.
Melike, sen ne yiyorsun canım? Bak işte böyle. <laughs> At, at, atlar da gelmiş.
Bak bunlar olmuş zaten.
O yabani atlar değil mi?
Hmm, evet. Onlar da sağlıklı besleniyorlar. <laughs>
<laughs> Yılkı atı mı diyorlar ona? Bırakıyorlar.
Evet. Ana. Hmm, süper. Ne diyor hanım? <laughs>